Avustralya'nın New South Wales eyaletinde başlayan orman yangınları hava sıcaklığının düşmesi ve rüzgarın etkisini kaybetmesiyle kontrol altına alınabildi. Eyaletteki Blue Mountains adlı doğal parkta etkili olan yangınları tamamen bitirmek için yangın söndürme uçakları geceli gündüzlü çalışıyor. Tahliye ettikleri kasabalarına geri dönen bölge sakinlerini ise harap olmuş evler, iş yerleri ve okullar karşıladı.
Yeah, we'd rebuild.
Evet evet tabii ki yeniden inşa edeceğiz.
Yeah, we'd lived here for 33 years, and so we've never had our house destroyed before.
Bu evde 33 yıldır yaşıyorduk ve daha önce hiç evimiz yanmamıştı.
So I figure if we've got another 33 years, we should be right.
Eğer bu yeni evde de bir 33 yıl daha geçirirsek bence sorun yok.
<laughs>
Feel a bit safer now because they basically said that there's not much more that can burn down there, so hopefully go back to work and back to normal.
Şimdi biraz daha güvende hissediyoruz. Bize aşağıda yanacak daha fazla alanın kalmadığını söylediler. Umarım ki normal hayatımıza geri dönebileceğiz. Geçtiğimiz perşembe gününden bu yana New South Wales eyaletinde 200'den fazla ev zarar gördü. Yangın bölgeye yaklaşık 70 kilometre uzaklıktaki Sydney'nin dış mahallelerine kadar yer yer uzanırken şimdiye kadar 120 bin hektarlık alan kül oldu. Bir bölge sakini ise evini yangından kurtarmaya çalışırken kalp krizinden hayatını kaybetti.